Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait dört Temmuz iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ilk gününe, moralinizin bozulmasına neden olabilecek her ne varsa onu kendinizden uzak tutmaya çalışmalısınız. Elinizde olmayan nedenlere çok fazla takılı kalıyorsunuz. Sizi tedirgin edebilecek hemen her şeyden uzaklaşmalısınız. Kendinizi koruma altına almadığınız sürece daha fazla sorun ve sıkıntı ile karşılaşabileceğinizi de unutmamalısınız. Fiziksel ve zihinsel açıdan da yoğunluk söz konusu. Pek de iç açıcı olmayan haberler ile haftaya başlamam mümkün. Hayatına dair yaptığın planların aksamaya uğraması her ne kadar moralini bozsa da sana tavsiyem, hedeflerinden vazgeçmemen olacaktır. Koşulların değişmesi seni farklı yol arayışlarına itebilir. Öte yandan iş yerinde yüksek tempolu bir gün seni bekliyor. Hayatında dalgalanmaların yaşandığı bu dönemde yılmadan çalışmaya devam etmen ileride sana birçok fayda sağlayacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişinin üzerine çok fazla gidebilirsiniz. Zaman zaman gergin ve sinirli davranışlar ortaya koyabilirsiniz ancak bunun da üstesinden gelmeniz gerekmekte. Yalnız kalmayı tercih edeceğiniz anlar da olabilir. Dengeli olmalısınız. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün yoğun aktivite içerisine giriyorsunuz. Birikmiş işlerinizi kısa zaman içerisinde ortadan kaldırmak isteyeceksiniz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Kendinize çok fazla yüklenmemeye çalışmalısınız. Bugün, maddi konularda beklediğiniz bir haberin size gelmemesiyle beraber kendinizi biraz keyifsiz hissedebilirsiniz. Mevcut durumunuzu etrafınızdaki insanlarla paylaşmak istemeyeceğiniz bir güne giriyorsunuz. Tercihlerinizin biraz daha dengeli olmasını sağlamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ilk gününde değer verdiğiniz insanlarla bir araya gelmek isteyecek ve onlarla birlikte adım atmanın yollarını arayacaksınız. Ortak düşünceler doğrultusunda harekete geçebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Organize olmayı başardığınız takdirde her türlü sorunun ve sıkıntının üstesinden gelebileceğinizi de unutmamalısınız. Ayrıca, düşüncelerinizi de daha doğru ifade etmeye çalışın. Son zamanlardaki yüksek tempolu iş hayatın bugün de seninle beraber olacağa benziyor. Her ne kadar yorulmuş olsan da, motivasyonunu yitirmeden devam etmelisin. Hataya yer vermeyen tavrın seni yıpratıyor olabilir.
Bu gibi durumlarda herkesin hata yapabileceğini kendine hatırlatarak biraz olsun nefes alacak alanı kendine yaratabilirsin. Sana tavsiyem, enerjinin düşmesine izin vermeden elindeki işleri tamamlaman olacaktır. Boğa burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdan keyif almanın yollarını aramalısınız. Sinirli ve gergin olabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Bu süreçte, ilişkinize zarar verebilecek her türlü yaklaşımdan olabildiğince uzaklaşmaya çalışmalısınız. Ayrıca, birlikteliği olmayanlar için de güzel gelişmeler yaşanabilir. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, üstesinden gelemeyeceğiniz sorun ve sıkıntılarla karşılaşmayacaksınız. Genel olarak kontrolü elinizde bulundurabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Pozitif etkiler aldığınız bugünden en doğru şekilde yarar sağlamaya çalışmalısınız. Kontrolün sizi elinizde olması gerekmekte. Bugün, maddi durumunuzla ilgili olabilecek görüşmeler gerçekleştirebilirsiniz. Kişisel eksiklerinizi yavaş yavaş ortadan kaldırabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Kontrol elinizde bulunduğu sürece herhangi bir olumsuzluk yaşanmayacağını da bilmeniz gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ilk gününde ailenizi yakından ilgilendiren bir konuyla alakalı koşuşturma içerisine girebilirsiniz. Sadece kendinizi değil, değer verdiğiniz insanları da düşünebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Gün içerisinde sağlıkla ilgili konularında fazlasıyla önemli olabileceğini unutmamalısınız. Ayrıca, yaşamsal konularda da sizi heyecanlandıracak bazı gelişmelerle karşı karşıya gelebilirsiniz. Bugün iş yerinde kendini ön plana çıkarabileceğin bir gün. Özellikle yaratıcı yönün sayesinde üstlerin tarafından fark edilebilirsin. Ayrıca her ne kadar son zamanlarda özel hayatın ve iş hayatın yüksek tempoda ilerliyor olsa da, planlama yeteneğin sayesinde zorlanmadan tüm işlerini halledebildiğinin sen de farkındasın. Fakat çevrende seninle rekabet içerisinde olan insanların farkına varman mümkün. Bu gibi durumların motivasyonunu düşürmesine asla izin vermemelisin. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi daha doğru ifade etmeye çalışmalısınız. Genel olarak kontrolün elinizde olmasını sağlayacaksınız ancak bunun üzerinden yoğunlaşırken kırıcı ve baskıcı olmadığınızdan da emin olmanız gerekmekte. Sizi mutlu edecek gelişmelerle karşı karşıya gelebileceğiniz bir gün. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, her türlü riskten olabildiğince uzaklaşmaya çalışmalı ve kendinizi mesleki açıdan kontrol altına almaya çalışmalısınız. Değer verdiğiniz insanlarla bir araya gelecek ve onların da fikirlerini dinlemek isteyeceksiniz. Yeni gelişmelere hazırlıklı olmanız gereken bir gün.
Bugün, finansal durumunuzda meydana gelen olumsuzlukların üstesinden gelmeye çalışmalısınız. Moralinizi bozabilecek bazı sorunlarla karşılaşacak olsanız da kendinize güvenmeye devam etmelisiniz. Aksi halde zorlanabilirsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın birinci gününde içinizde hissettiğiniz duyguları en olumlu şekilde aktarmak ve yaşamak isteyeceksiniz. Enerjinizin de size bu konuda destek çıkabileceğini bilmelisiniz. Dilediğiniz her şeye yakın hissedebileceğiniz bir gün. Sanki görülmeyen bir güç size her konuda destek oluyor gibi düşüneceksiniz. Huzurlu, mutlu ve güçlü hissedebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Tadını çıkarmaya çalışın. Uzun zamandır aklını kurcalayan problemlerin son bulacağı bir güne benziyor. Özellikle eski arkadaşlıkların ön planda olacağı bugünde, karar alırken inatçı bir tavır sergilemen yararına olacaktır. Fakat bu inat, çeşitli tartışmaların çıkmasına neden olabilir. Sorunları çözme aşamasında bu kadar ilerlemişken yeni doğabilecek sorunlarla uğraşmaman adına kurduğun iletişimlerde sağduyulu olmanda fayda var. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda pozitif etkiler alıyorsunuz. Sevdiğiniz kişinin duygularına ve düşüncelerine rahatlıkla hitap edebileceğiniz bir gün. Tutku ve mutluluğun sizinle olabileceği bugün içerisinde her şeyin biraz daha istediğiniz gibi olmasını sağlayabilirsiniz. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, uzun zamandır aklınızda olan işlerinizle ilgili yeni gelişmeler meydana gelebilir. Kontrolü elinizde bulundurabileceğiniz bugün içerisinde her şeyin istediğiniz gibi olmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca, yapılacak iş görüşmelerinden de olumlu geri dönüşler elde edebilirsiniz. Bugün, finansal durumunuzda sizi zorlayabilecek herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmayacaksınız. Kendinizi koruma altına alabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Gelir ve gider arasında denge kurulması için ne gerekiyorsa onu yapabileceğiniz bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ilk gününde etrafınızdaki insanlarla aranızın iyi olması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışmalısınız. Karşınızdaki insanların ne düşündüğünü önemsediğiniz sürece herhangi bir sorun ve sıkıntı yaşamayacaksınız. Sadece kendinizi düşündüğünüzde hiçbir şeyin istediğiniz gibi olmadığını artık daha net görüyor olmalısınız. Dengeli hareket etmenin tam zamanı. Son zamanlarda yoğunlukla hissettiğin duyguların gün yüzüne çıkabileceği bir gündesin.
Bu durum seni her ne kadar yıpratsa da, kafanı kurcalayan eski sorunların üzerine gitmek ileriye daha emin adımlarla ilerlemende sana yardımcı olacaktır. Sana tavsiyem, yakın arkadaşlarından içinde bulunduğun durumla ilgili fikir alman olacaktır. Bu sayede hem farklı fikirler edinebilir hem de bu durumlarla yalnız başa çıkmak zorunda olmadığını hatırlayabilirsin. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişiyle daha yakın olmanın yollarını arayacaksınız. Yaklaşımlarınızın her açıdan dikkat çekebileceğini bir güne giriyorsunuz. Mutluluk ve huzur istiyorsanız size o konuda yardımı olabilecek adımlar atmayı amaçlamalısınız. Genel olarak rahat hissedebileceğiniz bir gün. Aslan Burcu, kariyer yorumu. Ve kariyer hayatınızda bugün, sabit düşüncelerinizden biraz olsun uzaklaşmaya çalışmalı ve kendinizi geliştirmek için ne gerekiyorsa onu yapmaya odaklanmalısınız. İletişim açısından da olumlu etkiler alıyorsunuz. Bundan yarar sağladığınız takdirde herhangi bir sorun ve sıkıntı yaşamayacaksınız. Bugün, başkalarından elde etmeyi düşündüğünüz maddi kaynaklar açısından sorun ve sıkıntılar yaşanabilir. Girişimlerinizi yeniden şekillendirmeniz gereken bir güne giriyorsunuz. Gidişat sizi memnun etmiyorsa, durup beklemenin size yarar sağlamayacağınızı da unutmamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ilk gününde iletişim açısından bir hayli yoğunsunuz ve bu alanda pozitif enerjiler alıyorsunuz. Değer verdiğiniz insanları eleştirmekten kaçınacak ve onlarla aynı nokta üzerinde buluşmanın yollarını arayacaksınız. Kendinizi önemsediğiniz kadar başkalarını da önemseyebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Tüm sorunların ve sıkıntıların yavaş yavaş üstesinden gelebileceğiniz bir gün sizi beklemekte. Haftanın ilk gününde uzun zamandır görmediğin eski arkadaşlarını görmen mümkün. Bu karşılaşma enerjini tazeleyecek ve yeni haftanın ilk gününde yarım kalmış işlerini tamamlamanda sana oldukça yardımcı olacaktır. Öte yandan aşk hayatında hiç beklemediğin gerçeklerle karşılaşabilirsin. Bu gibi durumlarda ilişkilerini tekrar gözden geçirmelisin. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmelere hazırlıklı olmalısınız. Hayatınıza dahil olabilecek bir kişiyle hızla yakınlaşmak isteyebilirsiniz ancak bunun çok da yararlı olmayacağını bilmelisiniz. Biraz geriye çekilmelisiniz. Hislerinizin değişim gösterme ihtimalinizi de göz önünde bulundurmalısınız. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, meslek hayatınızdan keyif almanızı sağlayacak etkiler ortaya çıkabilir. İlerleyen günlerde ne yapacağınızın planlamasını şimdiden yapabilirsiniz. Genel olarak kendinizi daha güçlü ve başarılı hissetmeye başlıyorsunuz. Bugün, finansal durumunuz üzerinde yoğunlaşacak ve sorunların ortadan kalkması için ne gerekiyorsa onu yapmak isteyeceksiniz.
Rahatlamanızı sağlayacak gelişmeler meydana gelebilir ancak bunun için mutlaka sabırlı olmanız gerekmekte. Kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ilk gününde kendinizi sabah saatlerinden itibaren bir hayli keyifsiz hissedebilirsiniz. Genel olarak dinlenmek ve sakin bir gün geçirmek isteyeceksiniz ancak bunun şu an için pek mümkün olmadığını da bilmelisiniz. Her şeyin üzerinize geldiğini düşüneceğiniz bir güne giriyorsunuz. Bu gibi durumlarda ortaya koyacak olduğunuz tepkilerin de abartılı olmamasını sağlamalısınız. İnatçı ve kararlı tavrının ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Bu özelliklerin sayesinde iş hayatında çeşitli başarılar elde etmen mümkün. Kararlı duruşun sayesinde uzun zamandır üzerinde çalıştığın iş ortaklıklarında bir anlaşmaya varabilirsin. Öte yandan kişisel gelişimin adına attığın adımları tekrar gündemine aldığın bir gün olacak. Zamanını kendi donanımını arttırmaya ayırman ileride sana oldukça yarar sağlayacaktır. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikteliğinize karşı biraz daha özenli olmalısınız. İlişkinize verdiğiniz değeri doğru anlamda hissettirmeyi başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini bilmeniz gerekmekte. Tavırlarınızın her açıdan önemli olabileceği bir güne giriyorsunuz. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. Kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda var olan pürüzleri ortadan kaldırmanın yollarını aramalısınız. İşlerinize verecek olduğunuz önem üst seviyelere çıktığı takdirde her şeyin daha da iyiye gitmesini sağlayabilirsiniz. Genel olarak biraz daha odaklanmaya çalışmalısınız. Bugün, finansal durumunuzda meydana gelen olumsuzlukları ortadan kaldırmaya çalışacaksınız. Elinizdeki maddi güçten en doğru şekilde yarar sağlamaya çalışmalısınız. Kontrol sizde olmadığı sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmayın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ilk gününde etrafınızda bulunan insanlara karşı daha fazla yakınlık gösterebilirsiniz. İletişim kurmaya heveslisiniz ve bundan da dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. Düşüncelerinizi kolaylıkla ifade edebileceğiniz için de herhangi bir sorun ve sıkıntı yaşamayacaksınız. Doğru noktalara odaklanabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Her şey daha da iyiye gidebilir. Karışık duygular hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum karşısında mantığınla hareket etmen, doğru yolu seçmen de sana oldukça faydalı olacaktır. Öte yandan yakın çevrenle ilgili hiç bilmediğin gerçekleri öğrenmen mümkün.
Bu gibi durumlarda sakinliğini koruyup bu şekilde hareket etmen, yanlış kararlar almamanda sana yardımcı olabilir. Sana tavsiyem, tepkilerini açığa vurmadan önce derinlemesine bir analiz yapman olacaktır. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızla ilgili olan her şeye karşı biraz daha hassas yaklaşmaya başlıyorsunuz. İçinizdeki inancın yüksek olabileceği bir güne giriyorsunuz. Sezgilerinize her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyabilirsiniz. Terslikleri ortadan kaldırmanız gereken bir gün. İlişkinize gereken önemi vermelisiniz. Akrep Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi daha doğru ifade etmeye çalışmalısınız. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle ortak hareket etmenin yollarını aramalısınız. İnsanların sizden yana olan beklentileri size ağır geliyor olabilir ancak bunun üstesinden gelebileceğinizi de iyi biliyorsunuz. Bugün, maddi anlamda kendinize bir sınır çizmeye çalışmalısınız. Gücü elinizde bulundurmanız için ne gerekiyorsa onu yapmaya odaklanın. Sahip olduğunuz finansal güçten yarar sağlayamadığınız takdirde her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. İlk gününde ev ve aile hayatınızla ilgili olan konularda biraz daha iyimser yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Düşünce tarzınızda ufak tefek değişimler meydana gelebilir ancak bunları da kontrollü bir şekilde uygulamaya koyabilirsiniz. Yaşamsal konularda karşınıza çıkan sorunları ve sıkıntıları gözünüzde çok fazla büyütmemeye çalışmalısınız. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gün. Haftanın ilk günüyle birlikte yoğun iş hayatına dönüş yapıyorsun. İş yerinde çeşitli sorunlarla karşılaşman mümkün. Bu gibi durumlarda sağduyulu hareket etmen sorunların büyümesine engel olacaktır. Öte yandan aile ilişkilerinde uzun zamandır çözülemeyen sorunların çözüme kavuşacağı bir gün. Bu durum enerjinin artmasında sana oldukça yardımcı olabilir. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda güzel gelişmelerle karşılaşacaksınız. Huzurlu ve mutlu olmanızı sağlayacak gelişmelere hazırlıklı olmanız gerekmekte. Sorunların ve sıkıntıların geride kalmasını arzu ediyorsanız, sizin de bir şeyler yapmanız gerektiğini unutmamalısınız. Çabalamanız gereken bir güne giriyorsunuz. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karşılaşabileceğiniz ufak tefek terslikler karşısında mutlaka dik durmaya çalışmalısınız. Sarf edecek olduğunuz çabaların karşılıksız kalmayacağı bir güne giriyorsunuz. Kendinize güvendiğiniz ve enerjilerden yarar sağladığınız sürece herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmayacaksınız.
Bugün, finansal durumunuzda meydana gelen güzel gelişmeler sayesinde kendinizi daha rahat ve güçlü hissetmeye başlıyorsunuz. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Planlı hareket ettiğiniz takdirde herhangi bir sorun ve sıkıntı yaşamayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ilk gününde karşınızdaki insanlarla kuracak olduğunuz iletişimlerden olumlu geri dönüşler elde edebilirsiniz. Başarılı adımlar atabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Sözlerinizin dinlenecek olması, fikirlerinizi uygulama noktasında herhangi bir sorun ve sıkıntı yaşamayacağınız anlamına da gelmekte. Genel olarak her şeyden keyif alabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Girişimci yönünün ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Geçmişte finansal anlamda yaptığın yatırımların sonuçları istediğin gibi olabilir. Bu durum motivasyonunu ve kendine olan güvenini bir hayli arttıracağa benziyor. Kazançlarını tekrar yatırıma dönüştürmen uzun vadede oldukça rahatlamanda sana yardımcı olabilir. Sana tavsiyem, her ne kadar kendini şımartmak istiyor olsan da harcamalarını gerçekleştirirken biraz tutumlu davranman olacaktır. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişinin yaklaşımlarından memnuniyet duymaya başlıyorsunuz. Sorunların ve sıkıntıların geride kalmasıyla beraber kendinizi daha huzurlu ve mutlu hissetmeye başlıyorsunuz. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali bulunmakta. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. Hayatınızda bugün, elinizden gelenin en iyisini yapmalı ve mesleki anlamda karşınıza çıkan sorunları kısa zaman içerisinde gidermeye çalışmalısınız. Genel olarak pozitif etkiler alıyorsunuz. Ayrıca, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle de aranızı iyi tutmalısınız. Bugün, yapacak olduğunuz harcamaların biraz daha planlı olmasını sağlamalısınız. Satın almak istediğiniz şeyler sizi zorlamayacak düzeyde olduğu sürece herhangi bir sorun ve sıkıntı da yaşamayacaksınız. Güzel gelişmelerle karşılaşabilirsiniz ancak sizin de çabalamanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere kendini. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ilk gününde etrafınızdaki insanların sorunlarına ve sıkıntılarına kayıtsız kalmayacaksınız. Genel olarak mesafeli yaklaşımlar ortaya koyuyorsunuz ancak gün içerisinde bu durumların biraz daha tersine dönebileceğini de unutmamalısınız. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir gün. Her şey sizi memnun edebilir. Oldukça yüksek enerjiye sahip olduğun bir gün seni bekliyor. Bu enerjini iş yerinde çalışmalarına ve özel hayatında sevdiklerine yansıtman mümkün.
Özellikle uzun süredir tamamlanmayı bekleyen işlerin üzerine gidebilirsin. Öte yandan hiç beklemediğin romantik teklifler de gündeminde olabilir. Bu gibi durumlarda ön yargılı davranmamanı tavsiye ederim. Kova burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha rahat ve huzurlu hissetmeye başlıyorsunuz. İlişkinizden yana var olan sorunların ve sıkıntıların çözüme kavuşmasıyla beraber her şeyin daha da memnuniyet verici olmasını sağlayabilirsiniz. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir gün. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, size verilen sorumlulukları sahiplenecek ve her şeyin daha da planlı olmasını sağlayacaksınız. Yerine getirilmesi gereken her ne varsa, onun üzerinde odaklanmayı başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini bilmeniz gerekmekte. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Bugün, finansal konularda ufak tefek gecikmeler ya da terslikler meydana gelebilir. Bunların içinden çıkılması güç sorunlar olduğunu düşünmemeli ve kendinize güvenmeye devam etmelisiniz. Alınması gereken önlemleri aldığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ilk gününde kendinizi daha pozitif ve sevgi dolu hissetmeye başlıyorsunuz. Planladığınız tüm sorumluluklarınızı yerine getirme noktasında da sorun yaşamayacaksınız. Gerçekleştirmek istediğiniz her ne varsa onun üzerinde odaklanabileceğiniz bir gün. Pürüzleri ortadan kaldırmayı başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gitmesini sağlayabilirsiniz. Zorlu geçen son zamanların ardından sonunda rahatlayabileceğin bir gün seni bekliyor. Uzun zamandır oldukça yoruldun ve yıprandın fakat artık rahat bir nefes alıp ilgilenmek istediğin şeylerle ilgilenebilirsin. Bu rahatlık, özel hayatına da oldukça olumlu etkilerde bulunacak. Sevdiklerinle keyifli aktiviteler planlayabilir, uzun süredir görmek istediğin insanlarla karşılaşabilirsin. Sana tavsiyem, anın tadını çıkarman olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişinin hayranlığını uyandırmayı başarabilirsiniz. Olumsuz etkileri geride bırakabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Huzur ve mutluluk için ne gerekli ise, onu yapmaktan kaçınmayacaksınız. Balık burcu, kariyer yorumu. Kariyer hayatınızda bugün, ani ve hızlı hareket etmekten kaçınmalısınız. Aldığınız kararları uygulama noktasında kararsızlık yaşanabilir. Tavırlarınızın her açıdan belirleyici olması, bu konuda biraz daha dikkatli olmanız gerektiği anlamına gelmekte. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gün.
Bugün, finansal durumunuzda meydana gelen sorunları ve sıkıntıları masaya yatıracak kısa zaman içerisinde çözümlemeye çalışacaksınız. Yaklaşımlarınızın her açıdan belirleyici olabileceği bir güne giriyorsunuz. Sorunların ve sıkıntıların üstesinden gelmeniz de zor olmayacaktır. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.